Seyirciler. Büyük Yusuf çok güzel önledi Bomer'i. Şimdi kontratak sırası Galatasaray'da. Sola verirse tehlikeli olabilir. Haydi Benhur kaleciyle karşı karşıya kalıyordu. Biraz açtı. Çok güzel penaltı bekliyoruz ve penaltı. Penaltı. Tam klasik penaltı. Bravo Taner Yalçın'da. Ernst Thomas kalede. Büyük Yusuf vuruyor ve topu filelere takıyor. Galatasaray iki sıfır galip durumda. Fevkalade bir gol. Tebrikler Galatasaray, tebrikler Yusuf ve dakika otuz üç sevgili seyirciler. Şakatse, Bins, tehlikeli bir pozisyon. Bomer direkten dönüyor. Komjenovic, aman Galatasaraylılar çoğalın, çoğalın, çok güzel. Biraz fazla kalabalıklaştı. Falkenmayer, Ahmet iyi kurtardı. Çünkü falsolu vurmuştu topa. Şakatse, Falkenmayer, Falkenmayer şut, Ahmet çok güzel önledi. Tam üstüne geldi. Bir ikinci şut. Tam gol pozisyonu ve direkten dönüyor. Şanslı dakikamız. Kafalar, şutlar üst üste. Bunalmış vaziyette şu anda Galatasaray kalesi. Ahmet'in ve bir de direğin Eintracht Frankfurt'un şansını kırdığını görüyoruz. Şu anda geride az adamımız var. Komjenovic kaptırdı pası, çok güzel. Ardından köşeye giden bir top ve gol. Evet. Şu anda şık bir gol seyrettik ve Eintracht Frankfurt golüne kavuştu. Durum iki bir sevgili seyirciler. Şakatse pasını Andersen'e veriyor. Dickhaut pasını verdi. Andersen şut ve gol. Beraberlik sevgili seyirciler. Ekranda Andersen Dickhaut'tan aldığı pası çok iyi kullandı. Dickhaut ikinci yarıda takımı çok iyi idare etmeye başladı. Andersen'in golüyle durum iki iki. Dakika yetmiş üç. Evet, bu arada bu arada çok güzel bir e, pozisyon ama Uğur değerlendiremedi pozisyonu.
Ali Sami Yen'de bir kez daha karşı karşıya geliyor ve oyuna iyi başlıyor Galatasaray. Cihat'ın kafa vuruşunda on üçüncü dakikada sarı kırmızılı ekibimiz bir sıfır öne geçiyor Eintracht Frankfurt karşısında. Yeboah hariç tam kadrosuyla sahaya çıkan Eintracht Frankfurt, Galatasaray'ın yedeklerle oluşan kadrosu karşısında bir anda neye uğradığını şaşırıyor. Bir başka Galatasaray atağı. Benhur ceza sahası içerisinde yerde kaleci Ernst tarafından yere düşürülüyor ve penaltı atışını Büyük Yusuf kullanıyor. Galatasaray Eintracht Frankfurt karşısında iki sıfır önde. Karşılaşmanın ikinci yarısında Frankfurt ekibi oyunda üstün olan taraf ve altmışıncı dakikada Dickhaut'un attığı golle durum iki bir. Bir başka Frankfurt atağı. Topla buluşan Andersen sert vuruyor.
Buluşuyor.